Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi gariban hesabımızın, fakir hesabımızın içerisindeyiz. 9293 kupaya kadar geldim ve bugün artık bütün kupa yolu ödüllerini toplayacağız. Onun dışında savaşlar kısmına bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi Bronz 3'e 16 tane karakterimi getirdim. Artık sadece 4 tane karakter kaldı Bronz 3'e getirmediğim. Ama sizlere demiştim, hatırlarsınız ki şu 3 tane karakteri alabileceğim zaman ben bu videoyu yapacağım. Bunların hepsini toplayacağım demiştim. Şu anda bu 3 karakterin hepsini alabiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden de ne yapacağım? Tabii ki toplayacağız ve kupamızı da kasacağız. İlk olarak Tiki aldık ama ben Tiki değiştireceğim. Biraz böyle 8 bit yavaş kaçıyor falan demiştim ama ben 8 bit almak istiyorum arkadaşlar. Sebebini de şöyle söyleyeyim. Genel olarak tek hesaplaşma vesaire oynuyorum. Bu yüzden hani Tik'le uğraşılmaz abi. Tik'le uğraşmak istemiyorum. Ondan bunu seçmiş olduk. Ama bak burasını hiç düşünmemiştim. Stu'yu çakacağım ben herhalde ya. Tamam, Stu'yla birlikte oynayalım. Böyle haydi dedim. Böyle ödüllerimi toplamaya devam edeceğim. Siz de o sırada bu seriyi beğeniyorsanız arkadaşlar videoya bir tane like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sütümüzü şu anda almış bulunmaktayız. 920 tane krediyi zaten buradan aldık. Haydi dedim ve sütümü aldım. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Ne açalım abi? Tara açalım ya. Tamam, Tara'yı seçeceğim. Buna da bir haydi dedim. Şöyle hop, şunu da alalım. Şunu da alalım. 200 kredimi aldım. Altınımı aldım. Ver hocam, topla topla. Oh, şifa çok iyi. Bir 300 altın daha aldık. Şimdi geleceğim Brawl Pass'ime. Brawl Pass'imden güç puanımı aldım. Ver baba krediyi. Üstüne bir de şöyle 10 tane elması yapıştırdım. Artık geleceğiz. Buradaki geriye kalan bütün kredileri toplayacağız. İnşallah yanlış hesaplamamışımdır ya. Ben hani bir hesapladım ama böyle çok da detaylı şey yapmadım. Kafadan böyle bir gittim. Umarım kafada bazı rakamları uçurup kaçırmamışımdır ki öyle olursa hoş olmaz. Karakteri bir alalım. Karakteri almak önemli. Ama güzel gidiyoruz. 1000'e kadar geldi, alacağız herhalde ya. Bir sıkıntı olmayacak gibi duruyor şu an. Böyle buradan da bir alalım. 75. Oh mis. Bu şekilde bütün açtığım karakterleri hemen 3. rütbesine kadar, bronz 3'e kadar getirmeyi planlıyorum ki daha da hızlı bir şekilde karakter açalım. Daha da hızlı bir şekilde gelişelim. Bu döngü bu şekilde böyle hep devam etsin arkadaşlar. Hadi belli bir noktadan sonra ustalıkta da kalmayacak, o ayrı mesele de. Yani ben olabildiğince yapmaya çalışacağım. Siz anladınız o olayı. 75 daha alıyorum buradan. 1494'e geldi abi. Ha tamam, daha bayağı varmış ya. Bitmeyecek gibi hissediyorum diyecektim ki değil. 1569 daha bayağı var. Tamam. Ekstra birazcık daha artacak herhalde. Şu an o noktaya geçtik.
Geldim Jessie'den. Böyle 100 güç puanı 713'e geldi bu da. 75 kredi. Aslında bir kulübe girip kulüp savaşı yapıp böyle kulüp görevi yapsam da çok tatlı olacaktı. Çünkü oradan güç puanı çok güzel bir şekilde alabilirdim. Güç puanı şu an sıkıntı gibi duruyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, karakterler açıyorum tamam ama geliştiremiyorum. Öyle bir sıkıntımız var. Ve son bir dakika, yetiyor mu ya? Yetti, tamam. 1969'a gelmiş oldu. 69'da diğerine devrolacak. Ve ikinci gizemli karakterimiz Tara'yı buradan almış olduk. Haydi diyorum ve artık ekranımıza yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor diyor. Şimdi ne alalım ya? Abi bir Leon oynarız ya. Ben bir ilk olarak bu hesapta Leon almak istiyorum ve Leon'u buradan seçeceğim. Haydi diyoruz. Evet. Şöyle geriye geldiğim zaman matematiğimizi çok güzel yapmışız arkadaşlar. Tam yani son Mortis'tekini de aldım yani. Diğer hiçbir karakterde daha kredi yokken, başka bir yerde de kredi yokken tamı tamına ucu ucuna Tara'da açılmış oldu. Şimdi bunları çok bir önemliymiş gibi 4 seviyeye getirelim. Böyle bir alışkanlık oldu bu hesapta. Hiçbir anlamı yok gerçekten. Şöyle 3, bunu da 4 yaptım. Şimdi bir şeyleri o zaman 7 seviye yapalım arkadaşlar. Neyi 7 seviye yapalım mesela? Hani kasmadıklarımı yapsam daha iyi. Bunları zaten artık kasmışım. Üsttekilere bakmayayım bence. Doğru. Keyif alacağım bir şey. Frank olabilir ya. Frank'i yapacağım abi. Frank'i 7 seviye yaptım. Şöyle kendine çekeni bir alırsam beni çok mutlu eder. Şimdi güç puanım 93 kalmış. Tamam. Ekstra bir şeyi geliştirmeye artık gerek yok. Evet. Frank'le birlikte inanılmaz anlamsız ama maçımıza girdik arkadaşlar. Bu map'te inanılmaz anlamsız bir karakter. Şöyle bakalım. Apaçık map'te neler yapacağız. Yani boşuna 7 seviye yapmadık abi. Ben bunu kullanacağım. Kral bir gitsene ya. Yukarıda kutu var. Neyi zorluyorsun ki sen? Gel buraya gel. Kendi kaşındı abi. Ben yakalayamıyorum abi. Nasıl karakter lan bu? Şak. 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 Tamam. Neyi çekiyorsun lan? Dur sakin ol. <laughs> Aa, basmayacağım o ultiyi. Bunu şöyle bir şak yakaladık. Tamam bu gitti. Güzel. Yani Cin'i 50 saat yakalayamadık ama bu adamı direkt yakaladık. Ayrı bir kafa. Aa Cin öldü. Ay çok üzüldüm ya. Hayda. Kardeşim ayıp değil mi? Emz'le birlikte buraya giriyorsun. Bize anti. Aha. Oğlum ne diyorsun sen? 11'i nereden topladın? Hiç olmadı ya.
Yani şöyle rastgele vurmamız lazım. Tamam, gelemedi ki o. Bitti artık ultisi. Evet. <laughs> Yani ne yaptın? Niye bastın o ultiyi peki? Şak. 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 Aynen de böyle güzel bir birincilikle başladık. Map'in anlamsız çocuğu Frank'le birlikte tekrardan maçımıza girmiş bulunmaktayız. Evet. Enteresan, sadece Cordelius var. Yani bir Edgar, Buzz. Neredesiniz hocam? Aranan isimler. Bunlar düşük kupanın olmazsa olmazı yani hocam. Yani gittik gerçekten Cordelius'un orada mı doğduk be kardeşim? Şu üçlüyü ben bir alayım. Kimse gelmeden hocam. Teşekkürler. Yani madem alakasız karakteriz, bari yükümüz fazla olsun. Aynen öyle. Kral gel bakalım ya. Oha, tek attım adam. Biraz fazla yük kasılmış olabilirim. Doğrudur. 5158 çok sağlam vurduk. E ben korkmuyorum. Kral ben korkmuyorum ki, sen neyin pek kafasını yaşıyorsun ya? Görmüyor musun oğlum kaç tane yüküm var? Yani yakışmadı. Şöyle ikisine birden vurabiliyoruz mu? Üf, müthiş. Aa, kutuya da 2 atıyorum. Kutuya da 2 atıyorum. Çok inanılmaz bir güç olduk şu an. Hani bizi kimse kesemez ki, sona kalan da cin yani gerçekten. Git kendi bence gaza at. Hiç uğraşma kardeşim. Hadi düz yürüyeceğim üstüne bak hatta. Ya kasmamı gerektirecek bir şey yok. Ne haber? Şöyle bir tekleyelim seni o zaman. Yani ne yapayım? Hayda. O Edgar kayıplara karıştı resmen. Edgar gelmiyor ya. Evet, şu an bir tane Cordelius var. O da gerçekten benim sağımdaki mi? Sanki bir oyun başlarken onu gördüm gibi oldu ama emin de değilim. Hocam şöyle bir... Hocam şu... Allah aşkına. O adamın menzili içerisindeydim ben ya. Allah Allah. Çekemedik aksesuarla. Neyse, sıkıntı yok. Canımız çok. Kral. Ha, burada duracaksın gerçekten yani. Peki. Şak. Aksesuar bir tık geç kaldı. En başta yapsaydım belki kurtulabilirdin. Ben de keserim diye şey yapmadım yani. Bilsem ben de aksesuar basardım. Selamünaleyküm. <laughs> Tekledik ya adamı. Bu da ay Colette. Colette, Colette, Colette. Sıkıntı. Gerçekten şu an bana sıkıntı bir karakter. O yüzden biraz daha kasılalım. Doymadık. Burada adamlar doğuyor. Niye kimse yok buradaki bunları toplayan? Şu alttaki çalıda biri pusuyor olabilir. Orayı da deneyeceğim ben. Abi burada bir kişi de doğmuyor bu arada arkadaşlar. İki kişi doğuyor. Ne yaptınız Allah aşkına? Nereye gittiniz oyun başlayınca? Işınlandınız mı yukarı? Ne yaptınız? Bayağı anlamsız bir oyun dönmüş muhtemelen burada. Birbirlerini kovalamışlardır bu arada. Düşük kupada çok oluyor arkadaşlar. Saçma sapan kovalamaya bir başlıyorlar. Dümdüz yürüyorlar bak. Aynısını yapayım mı ben de? Ama işte karakter Frank ya şu an. Yapacağım ama dur. Hocam tek yedin ki. Evet, tek yedin gayet de. Ya şu an benim yapmam mantıklı. Bende 12 yük var zaten. Hani bir şekilde dodge'layıp gidebiliyoruz da.
İkinize birden ulti. Bismillah. Attım mı ben ikisine? Ah be, yok, Colette öldürmüş. Evet, sağ aşağıdan başlattı. Bir tane yük var burada. Abi beklediğim söylediğim karakterler gelmiyor ya. Enteresan. Herhalde bu map fazla açık diye artık seçmekten vazgeçtiler diye düşünmeye başladım. Hobi efendim var sağ tarafında. Ben şunu bir alıp kaçayım. Emz Allah aşkına şurada iki tane yük varken sen ne akla hizmet oradaki bir tane yükü oynamaya çalıştın. Ben bunları şimdi alacağım buradan. Sen uğraş o ile. Eyvallah kardeşim benim. Enayi kardeşim. Yüklerini aldık. Tamam, ortaya gidiyor. Şimdi ortada onun yükleri yine çalalım. Oradan bana bir vuracak o. Kimi çekeyim istiyorsunuz? Hiç kimseyi. Ben de aynen öyle düşünmüştüm. Bir saniye dur. Boğucum bir saniye. Ne yapıyorsun sen? Şak gada nak. Sen de gittin. Bro sen de gittin. Sen de mi ölmek istiyorsun? Şak gada nak. Öldü. <laughs> Çok kısa bir el oldu bu arada. Hadi bakalım yine sağdayız hocam. Oo, Gray var. Oo, Frank da var. Oo, Cordelius da var. Cordelius zaten var. Cordelius müdavim oldu ya burada. Kardeşim. Bu kadar ölmeye meraklı olduğunu bilmezdim yani. Gerçekten inanılmaz meraklıymış. Ben şunları bir alabilir miyim? Siz aynen kapışın orada. Şöyle ikisini ben hemen serisinden hocam, serisinden. Onu sen alma. Sen iyice map'in güçlü karakteri olma. Aynen onu bir tutun arkadaşlar. Bravo, tebrik ediyorum. Sen bir öldün de dayı. Onun ölmesi lazım. Acil ölmesi lazım. Süpersin. Nereye geliyorsun? Alo, ultim var görmüyor musun? Tamam, güzel güzel aksesuar çaktım, öldü. Öldü öldü öldü. Öldü, güzel güzel oynadık, güzel oynadık. Herkesi yine bir şekilde indirmeyi başarıyoruz. Kaldı 3 kişi. E dayı nereye geliyorsun? Görmedin mi girdiğimi? Galiba görmemiş. Olabilir. Emin değilim. Tamam, sen de gittin. Son kişi de pusuyor herhalde. Nereden çıkacak? Hadi benim hep de arattırma kendini ya. Şeli meli çıkar bir de var. Şeli yoktu. Ha tamam, kendi gaza salmış. Evet yani pusuyordu evet. Evet, Frank'le arkadaşlar güzel de oyunlar çıkardık. Hadi şöyle son olarak da şuradaki 50 güç puanını da alalım. Sonraki bölümde yine kaldığımız yerden hıp hızlı bir şekilde hesabımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.